Merhabalar, ben Pot. Videoya hoş geldin. Cidden bugünün geleceğini hiç düşünmezdim.
I'm about to lose everything that I've ever cared about, and I have no idea how to save it. But you do!
Bu arada videoda bir noktaya kadar spoiler yok, bilginize. İki sene önce Ryan Reynolds bu filmi resmi olarak duyurduğunda çok sevinmiştim. Fakat nedense bu film sanki bir şakaymış, hiç çıkmayacakmış gibiydi.
This is what I'm talking about. Big slow motion action sequence. Who knows if you live or die?
Ardından tekrar zaman ilerledi ve filmden trailer'ı görmüş olduk. Trailer'ı çoğu insan beğendi fakat ben kendi köşeme çekildim ve bekledim. Çünkü daha önceden çok büyük beklentilerle gidip hayal kırıklığına uğradığım türden bir film olsun istemiyordum Deadpool'un üçüncü filminin. Sonrasında stresli bir bekleyişin ardından günümüz yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dörde, yani filmin vizyon tarihi geldi ve filme cidden bayıldım.
There's no sound because he's dead.
Shut the fuck up.
Oh my God. Okay, good luck. I'm a huge fan.
Tamam, şimdi kabul ediyorum, bu inceleme pek tarafsız olmayacak. Çünkü senelerdir en sevdiğim çizgi roman karakteri olan Deadpool'un ve benim en çok sevdiğim X-Men üyesi olan Wolverine'in bir arada olduğu bir film hayal etmesi bile çok zorken izlediğimde nasıl bir mutluluk ve heyecanlı yaşadığımı tahmin ediyorsunuzdur sanırım. Zira filmi izlerken yüzümde sürekli bir gülücük vardı. İlk olarak filmin müzik seçimlerine bayıldım. Özellikle benim favori karem olan filmin açılış sahnesindeki müzik seçimi mükemmeldi. Ayrıca filmin neredeyse her trailerında arka planda çalan Like a Prayer şarkısı filmde o kadar güzel bir sahnede kullanılmış ki.
The Wolverine. He's a hero in my world.
Yeah, well, he ain't shit in mine.
Biraz da aksiyon sahnelerinden bahsedelim. Bu filmdeki aksiyon sahneleri sanırım M C U'da gördüğüm en keyifli ve en tatmin edici dövüşlere sahipti. Fakat spoiler olmasın diye bu konuya maalesef çok fazla değinemeyeceğim. Bu filmdeki karakterler çok iyi olmuş. Özellikle Wolverine'e bayıldım. Her bir karakterin kendine has motivasyonu var. Fakat maalesef burada da spoiler vermemek için çok derin giremeyeceğim. Bu arada filmdeki kostümler çok iyiydi. Onu da değinmeden geçmeyeyim yani. Spoilersız olarak bahsedebileceğim yerler bu kadardı. Filmi sinemada ses sistemi iyi olan bir yerde izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ise biraz spoiler.
You got the wrong guy.
You were always the wrong guy. Till you weren't.
Şimdi geldik asıl olaya. Filmdeki olayları rahatça anlatabiliriz. Spoilersız kısımda da söylediğim gibi benim en sevdiğim bölüm filmin açılış sahnesi olan Deadpool karakterinin Logan'ın kemikleriyle T V A ajanlarını indirdiği sahne oldu.
Ve bu sahnedeki müzik seçimi o kadar iyi olmuş ki sahneyi izlerken çıldırdım resmen. Bir de rastgele bir zamanda Henry Cavill abimizi görünce şoka uğradım. Üstüne Human Torch, Elektra, Blade, X yirmi üç, Gambit'i görünce tam anlamıyla kafayı yemiş olup bu filme bayıldım. Fakat filmde saçma bulduğum bir kısım ise nasıl Deadpool ve Wolverine'in atomlarına ayrılmadığı oldu. Bunu sadece bir replik ile geçiştirmeseler daha iyi olabilirdi sanki. Sonuç olarak bu film ile Deadpool karakterini de M C U'ya dahil etmiş olduk ve ben bu karardan oldukça memnun kaldım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.